Sözcükler kendi aralarında ad, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve eylem olmak üzere ayrılırlar. Biz bugün sizinle ad konusunu işleyeceğiz. Evrendeki bütün canlı ve cansız varlıkları, kavramları karşılayan sözcüklere ad denir. Anlamlarına göre adlar üçe ayrılır. Varlıklara verilişlerine göre adlar, varlıkların oluşlarına göre adlar, varlıkların sayılarına göre adlar. Varlıklara verilişlerine göre adlar da kendi içinde ikiye ayrılır. Özel adlar ve tür adları. Özel ad kendi türü içinde tek bir varlığa verilmiş addır. Yani bu varlıktan evrende tek bir tane bulunmaktadır. Başlıca özel adlar, kişi ad ve soyadları özel adların içine girer. Emel Yılmaz, Refik Halit Kara gibi. Hayvanlara verilen adlar da özel adlar içine girer. Tekir, Fındık, Karabaş gibi. Yer ve yerleşim adları da özel adlar içindedir. Ankara, Sivrihisar, Gülderen Köyü gibi. Kıta, ülke ve bölge adları Amerika, Japonya, Marmara bölgesi. Dağ, ova, okyanus ve göl adları da özel adlar içindedir. Ağrı Dağı, Harran Ovası, Tuz Gölü, Büyük Okyanus. Bakın burada dağ normalde tür ismi olan dağ, ova, göl ve okyanus isimleri özel isim olduğu için büyük harfle yazılmıştır. Dil, din, mezhep adları, Türkçe, İslamiyet, Ortodoks gibi her dil özel isimdir, büyük harfle yazılır. Her din özel isimdir, büyük harfle yazılır. Dinlerin kolları da özel isimdir. Yani mezhepler büyük harfle yazılır. Kurum, kuruluş, dernek adları, Sosyal Sigortalar Kurumu, Final Dershanesi, Hayvanları Koruma Derneği gibi bütün kurum ve kuruluşlar özel isimdir ve büyük harfle yazılır. Kitap, dergi, gazete adları, Sinekli Bakkal, Çağdaş Türk Dili Dergisi ve Milliyet Gazetesi gibi. Yıldız, gezegen adları yine özel isimdir. Ay, Kutup Yıldızı, Venüs, Dünya. Bakın burada yine yıldız bir tür ismi olduğu halde kutup yıldızı dediğimizde tek bir yıldızı kastettiği için özel isim olmuştur ve özel isimler her zaman büyük yazılır. Yasa, anıt, ören yeri adları, Türk Medeniyeti Yasası, Özgürlük Anıtı, Efes Harabeleri.
Bulvar, cadde, sokak, meydan adları Uğur Mumcu Bulvarı, İnönü Caddesi, Sümbül Sokağı, Cumhuriyet Meydanı gibi. Burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Cumhuriyet Meydanı neredeyse ülkemizin her ilinde bulunmaktadır ve neden özel isimdir? Bir tane olmadığı halde. Her ilimizde neredeyse bulunmasına rağmen, ismi aynı olmasına rağmen bu meydanlar birebir aynı değildir. Hepsi başka illerin, başka başka sokakların, başka başka caddelerin isimleridir. Meydanların isimleridir. Tür adı, diğer bir ismi cins ad, aynı türden varlıkların tümüne birden verilen addır. Kitap, kuş, televizyon, masa, göl, sevgi. Yani cümlede bütün kitaplar kastediliyorsa tür adıdır. Cümlenin anlamından bütün kuşların kastedildiği çıkıyorsa bu bir tür adıdır. Uyarımıza bakalım. Tür adı olan sözcük o türün tekillerini de anlatır. Mesela odamdaki kitabı getirir misin cümlesinde kitabı kelimesi tür adıdır ama burada tekil anlamıyladır. Yani belirli bir kitap kastedilmektedir. İkinci cümlede kitap insanın sadık bir dostudur cümlesindeki kitap kelimesi ise bütün kitapları kastettiği için tür adıdır. Çocuk demek, gelecek demek, çocuk demek, temiz yarınlar demek, çocuk demek toplumumuzun masumiyeti demektir. Buradaki çocuk kelimelerinin hepsi tür adıdır. Çünkü bütün çocuklar kastedilmektedir. Diğer örnek cümlemiz, çocuk karşıdan karşıya dikkatsizce geçti. Buradaki çocuk kelimesi tür adıdır ama tekil anlamıyladır. Çünkü işi yapan belirli bir çocuktur. Yani cümlede belirli bir çocuktan bahsedilmektedir. Bunun için tür adı değildir, tekil anlamında bir tür adıdır. Örnek sorumuza bakalım. Aşağı kelimesi hangi cümlede isim olarak kullanılmıştır? Kuleden aşağı bakarken insanlar küçük görünür. Burada bir zarf fiilimiz var. Ken ekini almış. Zarflar bildiğiniz gibi zarfları da nitelemekteydi. Ne tarafa bakarken? Aşağı bakarken. Ne tarafa? Yani buradaki kelimemiz zarftır.
Yarın aşağı mahallenin çocuklarıyla maçımız var. Aşağı mahalle. Burada mahalle kelimesinin sıfatıdır. Aşağı kelimemiz. Balkondaki çocuk elindeki topu aşağı attı. Yine zarf. Ne tarafa attı? Yüklemimiz attı kelimesi. Ne tarafa attı sorusunu soruyoruz yüklemimize. Aşağı attı cevabını veriyor cümle bize. Aşağı cevabını veriyor. Yine zarf. Aşağı temizleninceye kadar burada bekleyeceğiz. Burada ki aşağı kelimemiz isim görevindedir. Bir yeri temsil etmektedir. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Varlıkların oluşlarına göre adlar. Somut ad, soyut ad. Somut ad, varlığın duyularımızla algılayabildiğimiz nesnelere verilen adlardır. Bu duyularımız 5 duyu organımızdır. Gözümüz, burnumuz, dilimiz, tenimiz ve kulağımızla hissettiğimiz her şey somuttur. Kitap, kalem, dağ, masa gözümüzle görebildiğimiz şeylerdir. Somuttur. Sıcak, soğuk, sert, yumuşak kelimeleri, kavramları tenimizle hissettiğimiz somut kavramlardır. Buraya rüzgarı da ekleyebiliriz arkadaşlar. Tatlı, acı, ekşi dilimizle hissettiğimiz, algıladığımız tatlardır. Somuttur. Parfüm, yemek, sarımsak kokusu gibi kokular da burnumuzda algıladığımız somut kavramlardır. Soyut ad, varlığın duyularımızla algılayamadığımız kavramlara verilen adlardır. Sevgi, beş duyu organımızla algılayamadığımız bir kavram. Nefret, üzüntü, düş, akıl hepsi beş duyu organımızla algılayamadığımız kavramlardır. Şurada hayat kelimesi de soyuttur arkadaşlar. Soyut bir kelimedir. Aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili kelimelerden hangisi soyut isimdir? Bakalım, televizyonda güzel bir film var. Filmi izleyebiliyor muyuz arkadaşlar? Görme organımız olan gözle algılayabiliyor muyuz? Algılayabiliyoruz. O zaman somut, bize soyut olan soruluyor. Gölün kenarında fotoğraf çekti. Gölün kenarını görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Yine somut. Bu mağaraya girmek yürek ister. Yani cesaret ister anlamında. Soyut bir kavram. Sofrada sadece kızartmalar yendi. Görebildiğimiz bir varlık kızartma. Yani cevabımız Ceyhan. Buradaki yürek cesaret anlamında.
Varlıkların sayılarına göre adlar tekil, çoğul ve topluluk adı olmak üzere üçe ayrılıyor. Tekil ad aynı türden tek varlığı karşılayan adlardır. Soru, kalem, öğrenci kelimeleri gibi tek bir varlığı karşılar. Çoğul ad biçimce çoğullanmış birden çok varlığı karşılayan adlardır. İnsanlar, ağaçlar, anneler ve sevgiler gibi. Örnek sorumuza bakalım. Kardeşim ateşler içinde yatıyor cümlesine ler ekinin kattığı anlamın benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? Ben babamı dünyalar kadar seviyorum cümlesindeki anlamla kardeşim ateşler içinde yatıyor cümlesindeki anlam aynıdır. Çünkü kardeşim ateşler içinde yatıyor cümlesinde ler ekimiz abartma anlamı katmıştır. Yine burada da abartma anlamı katmıştır. Diğerlerine bakalım. Saat 7 sularında orada olmalıyız. Civarında anlamı katmıştır. Buraların havası kışın soğuk olur. Yani bu bölgenin anlamı vardır. 3 aydır ablamlarda kalıyorum. Ablamgillerde anlamı vardır. Doğru cevabımız Adana. İki cümlede de abartma anlamı vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler birden çok varlığı karşılamaktadır? Birden çok varlığı karşılamaktadır. A şıkkı, iki kardeşin babalarından kalan bir dükkanları vardır. Altı çizili sözcük dükkanları birden çok varlığımı karşılıyor. Bakıyoruz. Bir dükkanları diye bir nitelemesi var. Bir dükkanları çoğul olamaz. Çünkü niteleme sıfatı birdir. Bir dükkanları. Buradaki lar ekimiz dükkanların çokluğunu değil, dükkanlara sahip olanların çokluğunu bildirmektedir. Yani dükkanlara sahip olanları çoğullaştırmaktadır buradaki lar eki. Haberi duyunca dünyalar benim oldu. Burada abartma anlamı vardır. Bir önceki sorudaki gibi. Bu tür yapılar çok daha sağlam oluyor. Yani birden çok yapı kastediliyor. 5 yaşlarında, 5 yaşları civarında sevimli bir çocuktu. Doğru cevabımız yapılar C şıkkıdır. Birden çok yapı kastedilmektedir.
Topluluk adı ler çoğul ekini almadığı halde çoğul anlamını taşıyan adlardır. Demet birden çok çiçekten oluşan bir grup. Sürü birden çok hayvandan oluşan bir topluluk. Ordu yine bir asker topluluğu. Buket yine bir çiçek topluluğu. Millet de insanlar topluluğu. Uyarımıza bakalım. Topluluk adları biçimce tekil adlardır. Ancak ler ekini alarak çoğullanabilir. Ordu topluluk adıdır. Ler ekini alarak çoğullanmış burada. Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz ileri. İkinci uyarımız, bazı tür adları mecaz mürsel yani ad aktarması yoluyla topluluk adı olabilir. Mecaz-ı mürsel diğer bir ismi ad aktarması neydi çocuklar? Bir daha hatırlayalım. <clears throat> Bir sözcüğün benzetme amacı olmadan başka bir sözcüğün yerine kullanılmasına mecaz-ı mürsel ya da ad aktarması diyorduk. Bakalım. Okul yeni müdürünü can kulağıyla dinledi. Dinleyen kim? Dinleme işlemini yapan kim? Okul. Burada kastedilen okuldaki öğrenciler. Dinleme işlemini okul binası yapmıyor. Yani ad aktarması yoluyla tür adı topluluk adı olmuş. Tatilde okul çok güzel boyanmış cümlesinde ise sadece tür adı. Adın durumları. Adın yalın durumu, ek almamış hali, adın belirtme hali durumu, i ekini almış hali, adın yönelme durumu, e ekini almış hali, bulunma durumu, d da ekini almış hali, adın ayrılma durumu, den ekini almış hali. Adlar ad durum ekleriyle yani i, e, d ve den ekleriyle çekimlenerek cümle içinde çeşitli anlamları ve görevleri üstlenirler. Adın yalın durumu, adın durum eki almamış biçimidir, ek almamış biçimidir. Belirsizlik anlamı verir. Cümle içinde özne ya da belirtisiz nesne görevi yapar. Duygu, güzel bir kitap okudu. Okuma işini yapan kim? Okuma kelimesi, yüklem, özne, işi yapan, duygu. Ne okudu? Güzel bir kitap. Bakın yalın halde ve belirtisiz nesne.
Adın belirtme durumu, adın i durum eki almış biçimidir. Belirtme anlamı verir. Cümlede belirtili nesne görevindedir. Yani yükleme sorulan neyi, kimi sorularına cevap veren kelimeler ismin belirtme durum ekini almış kelimelerdir. Bu şiiri çok seviyorum. Yüklememiz seviyorum. Sevme işlemini yapan kim? Birinci tekil şahıs ben. Neyi çok seviyorum? Bu şiiri. Belirtili nesne. Neyi kimi soruları yükleme sorulduğunda bize belirtili nesneyi bulduruyordu, hatırlıyorsunuz. Adın yönelme durumu, adın e durum eki almış biçimidir. Yönelme anlamı verir. Cümlede dolaylı tümleç görevi yapar. Çocuk akşamleyin eve gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Çocuk. Özne. Ne zaman gitti? Akşamleyin. Zarf tümleci. Nereye gitti? Eve. Bakın ismin yönelme durum hali ekini almış ve cümlede dolaylı tümleç görevinde. Adın bulunma durumu, adın D durum eki almış biçimidir. Bulunma anlamı verir. Adın D durum ekini alan sözcükler dolaylı tümleç görevinde bulunur. Bugün dershanede sınav var. Var yüklem. Var olan ne? Sınav, özne. Nerede sınav var? Dershanede. Bakın ismin D durum ekini almış kelime dolaylı tümleç görevinde. Ne zaman var? Bugün zarf tümleci. Aradığın kalem Burcu'da vardır. Vardır yüklem. Ne vardır? Aradığın kalem özne. Nerede vardır? Burcu'da. Bulunma durumu hali eki almış. Yine dolaylı tümleç.
Adın ayrılma durumu, adın den durum ekini almış biçimidir. Ayrılma, çıkma anlamı verir. Adın den durum ekini alan sözcükler cümlede dolaylı tümleç görevinde bulunurlar. Ankara'dan ağabeyim gelmiş. Yüklem. Gelen kim? Gelme işlemini yapan kim? Ağabeyim özne. Nereden gelmiş? Ankara'dan. Dolaylı tümleç. Sevil'den bu konuda yardım istedim. İstedim yüklem. İsteyen kim? Ben. Gizli özne birinci tekil şahıs. Kimden istedim? Dolaylı tümleç sorusu kimden? Yükleme sorduğumuz zaman bize dolaylı tümleci veren bir soru. Kimden? Sevil'den. Den durum eki hal ekini almış kelime cümle içerisinde dolaylı tümleç görevinde. Örnek soru. Ev kelimesi hangi cümlede hal eki almamıştır? Almamıştır. Kuvvetli fırtınada bağ evi yıkıldı. Koltuk takımlarını evine taşıdı. Taşıdı yüklem. Nereye taşıdı? Evine. Dolaylı tümleç. İsmin e durum ekini almış. Cümlede de dolaylı tümleç görevinde. Burada hal eki almış. Evi baştan aşağı yeniden boyadı. Boyadı yüklem. Kim boyadı? O, gizli özne. Neyi boyadı? Evi. Belirtili nesne görevinde. Burada ismin belirtme durum ekini almış. Evini değiştirmeye karar verdi. Karar verdi yüklem. Neyi, kim karar verdi? O, gizli özne. Neyi değiştirmeye karar verdi? Evini. Yine belirtme durum hali eki almış. Burada neyi, kimi sorusuna cevap verdiğine göre belirtme hali eki almış. Cevabımız Denizli'de değil. Ceyhan'da yine belirtme durum hali eki almış. Doğru cevap Adana. Çünkü kuvvetli fırtınada bağ evi yıkıldı. Buradaki i eki iyelik ekidir arkadaşlar. İsmin hal eklerinden değildir. Doğru cevap Adana.